Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim patlıcanlı börek tarifi. Patlıcanlı börek için ilk önce patlıcanlarımın kabuklarını soyuyorum. Şöyle küçük küp küp doğrayacağım. Patlıcanlarımın kabuklarını doğradım ve küçük küçük parçalara kestim. Ve şöyle bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Üzerine soğuk su ilave ediyorum. Patın acısı çıkması için ve şöyle 15 dakika bekletiyorum. Daha sonra yıkayıp suyunu sıkıyorum. Suyunu sıktıktan sonra arkadaşlar küçük küçük doğramış olduğum soğanlarımla birlikte kavuracağım. Soğanı ocağa aldım ve şöyle rondoda soğanlarımı ince olarak kıydım. Soğanları şöyle kavuruyorum. Soğanları kavurdum ve patlıcanları ilave ediyorum. Ve domates ekledim. Şöyle baharatlarını da katıyorum. Ve patlıcanlar pişti. Şöyle karıştırayım. Ve maydanoz ilave ediyorum. Soğuması için bekleteceğim arkadaşlar. Aksi takdirde yufkalarımı yırtabilir. Şöyle kenarda soğuması için bırakıyorum. Böreğin sosunu hazırlıyorum. Yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 2 yumurta, birinin sarısını ayırdım üzeri için. Ve şöyle bir miktarda tuz ilavesi yapıyorum. Ve sıvı malzemelerimi karıştırıyorum. Arkadaşlar masanın üzerine serdim. Şöyle ortadan kesiyorum. Ve şöyle çeviriyorum. Yuvarlak kısmı karşıya gelecek şekilde. Şöyle yufkalarımı açtım. Sosundan fırça yardımıyla sürüyorum.
Ve patlıcanlı iç harcından yufkalarımın uç kısmına yerleştiriyorum. Ve yufkalarımı sarıyorum şöyle uç kısmından başlayarak. Ve yuvarlak kalıbımı arkadaşlar tereyağla yağladım. Şöyle yufkamı kalıbımın orta yerine şöyle çeviriyorum gül şeklinde. Şu şekilde. Tekrar ikinci yufkamı da aynı şekilde sosunu sürüyorum. Ve iç harcından aynı şekilde uç kısımlarını yerleştiriyorum. Üçüncü yufkamı da sardım şu şekilde. Kendi ekseninde çeviriyoruz. Uçları gelecek şekilde ki kurumasın. Artan sosun içerisine bir tane yumurta sarısını ilave ediyorum. Ve şöyle çırpıyorum. Ve böreğimin üzerine sürüyorum. Fırınımı 180 derecede ısıttım. Isıtmış olduğum fırına böreğimi vereceğim arkadaşlar. Altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Böreğim fırına gitmeye hazır arkadaşlar. Üzerine susam veya çörek otu serpebilirsiniz.